Dünya'nın varoluşu yaklaşık 4,5 milyar yıl önce başladı. Güneş sisteminin oluşumuyla paralel olarak bir toz ve gaz bulutunun yoğunlaşması sonucu Dünya meydana geldi. Başlangıçta sıcak, erimiş bir haldeyken zamanla yüzeyi soğuyarak kabuk oluştu. Volkanik faaliyetler okyanusların ve atmosferin şekillenmesine yol açtı. Dünya üzerinde yaşamın ortaya çıkışı ise milyarlarca yıl süren evrimsel süreçlerin sonucudur. İlk basit yaşam formları denizlerde gelişirken, kara hayatının ortaya çıkması daha sonra gerçekleşti. Bugün, Dünya, zengin ekosistemleri ve farklı iklimleri ile yaşam barındıran tek gezegen olarak varlığını sürdürmektedir.